Merhaba arkadaşlar, fonksiyonlar test bir başlayalım birinci sorudan. A'dan B'ye tanımlı fonksiyon için kesinlikle doğrudur. Şimdi ilk önce biraz anlatalım. A'dan B'ye tanımlı. Okun öncesindeki yer tanım kümesidir. Gittiği yer de değer kümesidir. Ama F A eşittir atıyorum B gibi bir değer olsaydı. Parantezin içindeki tanım olurdu. Gittiği yerde görüntü olurdu. Ama burada eşitlik yok, ok var. O yüzden A tanım kümesidir. B görüntü değil değer olması lazım. F A da arkadaşlarım değer değil görüntü kümesi olur. O yüzden yanlıştır. Yalnız bir olur. Hatta ben bunun şeklini çizeyim. Burası A, burası B olsun. A'dan B'ye tanımlı. Burası tanımdır. Burası değerdir. Gittiği yerde şu şekilde görüntüdür. O yüzden yalnız bir olmalıdır. Geçtim ikinci sorumuza. Fonksiyon belirttiğine göre x hangisi olabilir? Şimdi e, tanım kümesinde birincisi tanımdır, ikincisi yerde görüntüdür arkadaşlarım. Tanım kümesi birdir, üçtür, dörttür, yedidir ve x'tir. bir, üç, dört, yedi ve x. Tanım kümesinde aynı eleman birden fazla yazılamaz. O yüzden yedi var, bir daha yazılamaz. dört var, üç var, bir var. E, o yüzden bir daha yazılamaz. dokuz yoktur. O zaman dokuz olması gerekir. Geçtim üçüncü sorumuza. Sabit fonksiyon olduğuna göre adı üstünde ne verirseniz verin aynı ifadeye gider. O zaman bir verirseniz de c'dir, iki verirseniz de c'dir, üç verirseniz de c'dir. C'nin c'ye bölümü birdir buradan. bir artı dört c eşittir on üçtür. Artı bir karşı tarafa eksi bir diye geçer. on üçten bir çıktı on ikidir. on ikiyi de dörde bölersem üçtür. Yine sabit olduğu için dört verseniz de c'dir. O yüzden üç elde edilir. Geçtim dördüncü soruma. F yüz bir eksi F doksan dokuz. Şimdi fx eşittir x kare. Demek ki f içinde parantezin içine paranteze yazıyoruz. Bakın x yerine yüz bir yazıyorum. Yani f yüz birin değeri yüz birin karesi. Bu kez parantezin içinde doksan dokuz olmalı. X yerine doksan dokuz yazıyorum. doksan dokuzun karesi elde edilir. yüz birin karesi eksi doksan dokuzun karesi. İki kare farkından tabanlar bir toplanır. Bir de çıkartılır. Ve buradan topladığım zaman iki yüzdür. Çıkarttığım zaman iki, çarparsam dört yüz cevabı elde edilir.
Geçtim beşinci soruma. İfadesinin değeri. Bakın parantezin içi iki. O zaman parantezin için iki. Karşı taraftakini elde etmek için karesini almamız lazım. X artı bir bölü x'i iki ise her iki tarafın karesini alırız. İstenilenle verileni benzetiriz yani. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. ikinin karesinden dört. Sadeleştirdik. X kare artı iki karşı tarafa eksi iki diye geçer ve dörtten iki çıkarsa ikidir. E zaten bakın istenilen de buydu. F'in içinde iki, iki elde edilir. Geçtim altıncı soruma. X'e n bir kenar uzunluğu x birim olan en kenarlı düzgün çokgenin alanına götürür. Yani bir kenarı dört olan üçgen. Şöyle her biri dörde dört, dört olan yani eşkenar üçgendir. Diğeri de arkadaşlarım şöyle hemen sileyim. Ve burası kenar sayısı dört olmalı. Ve bir kenarı da iki eksi kök üç olmalı. Yani bu da bir karedir. Şimdi bunun alanlarının toplamını istiyor. Şöyle alanları yazalım da şuradaki yanlış olmuş olmasın. Şimdi eşkenar üçgenin alanı arkadaşlarım. A kare kök üç bölü dörttür. Ve bir kenarı dört olduğuna göre dördün karesi kök üç bölü dörtten on altıyı dörde bölersem dört kök üç. Yani buranın alanı dört kök üçtür. Geldim. Karenin alanı bir kenarı A ise A karedir. O yüzden de iki eksi kök üçün karesi. Birincinin karesi iki katı artı ikincinin karesinden yedi eksi dört kök üçtür. yedi eksi dört kök üç yazar isem eksi ve artı birbirini götürür. yedi cevabı elde edilir. Geçtim şöyle yedinci soruma. R'den R'ye tanımlı f üç x'in değerinin fx türünden değeri. Şimdi iki yoldan çözeceğim. Birinci yolumuz. F üç x'i bulabilmek için x gördüğümüz yere üç x yazıyoruz. üç x artı birdir. Fx zaten x artı bir'de ve buradan x'i yalnız bırakıyorum. Artı bir karşı tarafa eksi bir diye geçti. Yani x'in değeri fx eksi bir. E buradaki x gördüğüm yere yazıyorum. üç çarpı fx eksi bir artı birdir. Dağıttığım zaman üç fx'tir. Eksi üç artı birden eksi iki. D şıkkı elde edilir. Şimdi ikinci yol değer verme yöntemi. Mesela f üç x, burası fx. bir vereyim mesela. F üçün f bir türünden değerini soruyor. Şimdi arkadaşlar burada f üçün değerini bulmak için üç yazarsam burası dört elde ederim. F'in f bir değerini bulmak için bir yazarsam iki elde ederim.
F üçün F bir türünden dediği için şıklarda iki yazdığım zaman dördü elde etmem lazım. Bakın iki yazdım dördü elde ettim. iki yazdım elde etmedim. iki yazdım elde etmedim. Burada da burada da yani iki şık elde ettik. O zaman bir değer daha veririz. Mesela ne diyelim? E, sıfır diyelim. E, sıfır dersem her ikisi ne geliyor? Eşit geliyor. F sıfırın değeri birdir. E, bu da birdir. Şıklarda bir yazdığım zaman biri verecek. Evet veriyor. Ama bir yazdığım zaman vermiyor. O yüzden cevap D şıkkı gelir. Değer verme yönteminde ilk bulduğumuz şıkka hemen atlamıyoruz. E, bütün şıklara baktıktan sonra eğer iki üç değer aynı gelirse bir tane daha değer veriyoruz. Geçtim arkadaşlarım sekizinci soruma. F birin değeri kaçtır? Şimdi bu ifadem fx artı gx demektir. O da yedi x eksi beştir. Bu ifadem fx eksi gx'tir. Eşittir üç x eksi dokuzdur. Taraf tarafa topluyorum. Bunlar gitti. Fx fx daha iki fx'tir. yedi x üç x daha on x'tir. Eksi beş eksi dokuz daha eksi on dörttür. ikiye böldüğüm zaman fx eşittir beş x eksi yedi gelir. E benden bir istiyor. E bir koyarsam şöyle beş eksi yediden de eksi iki cevabı elde edilir. Geçtim dokuzuncu soruma. Fx eşittir iki x eksi üç ise fonksiyonun tersi. Bir fonksiyonun tersinde x yalnız bırakılır. Ve yalnız bırakıldıktan sonra x yerine fonksiyonun tersi, fx yerine de arkadaşlarım şöyle x yazılır. Yani aslında x yalnız bırakıldıktan sonra tersi bulunmuş olur. Şöyle yazalım. Şimdi gelelim. Eksi üç karşı tarafa artı üç diye geçsin. Fx artı üç eşittir iki x'tir. X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı ikiye bölüyorum. Fx artı üç bölü iki eşittir x'tir. Fx yerine x yazıyorum. X yerine de fonksiyonun tersi. Yani x artı üç bölü iki E şıkkı gelir. Fark olan toplam olur, çarpım olan da bölüm şeklinde yazılır. Kısa yoldan bu şekilden de bu şekilde de yapabilirsiniz. Geçtim onuncu soruma. Birebir ve örten, buna göre f birin değeri nedir? Bakın parantezin içine paranteze eşitlersiniz her zaman fonksiyonlarda. E buranın bir olmasını istiyor. X artı sekizin bir olması için karşı tarafa atarsam artı sekiz eksi sekiz diye geçer ve x de buradan eksi yedi olur. E bu x de bu x aynı x olduğuna göre eksi yedi der isek altı eksi eksi yediden de on üç cevabı elde edilir.
Geçtim on birinci soruma. Fx fonksiyonu. F bileşke gx demek. F'te x gördüğümüz yere gx yazarız. Yani öndeki fonksiyondaki x gördüğümüz arkadakini yazarız. Ama öndeki fonksiyonu bilmediğimiz için gx'i direkt yerine yazarız. üç x artı ikidir. O da altı x artı birdir. Buranın tersini alıp burada yerine yazdığımız zaman buluruz. Ya da kısa yol şöyle. Hani onu hatırlamazsanız buraya a diyorsunuz. üç x artı ikinin değeri a ise üç x'in değeri a eksi ikidir. E burada altı x olduğuna göre iki katıdır. iki çarpı a eksi iki artı birdir. F A'nın değeri iki ile çarparsam iki a eksi dört artı birden eksi üçtür. Ha a yazmışız ha x yazmışız fark etmez. iki x eksi üç elde edilir. Ya da ikinci yol üç x artı iki arkadaşlarım e, u dersek. E buradan hemen x'i ne yapıyoruz? Yalnız bırakıyoruz tersini almak için. U eksi iki bölü üçtür. Ve f'in içinde x. X gördüğüm yere u eksi iki bölü üç yazıyorum. Sadeleşti iki. iki u eksi üç yine elde edilir. Yani parantezin içindeki fonksiyonun tersini alıp karşıda yerine yazdığımız zaman yine aynı ifadeyi elde edersiniz. Tercih sizin, ayrıca değer de verebilirsiniz. Geçtim on ikinci soruma. A, B, C, D, A, D ve B, C iki basamaklı, A, B, C, D dört basamaklı. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi A, B arkadaşlarım şurada e, ilk ikisi yani on iki, C, D'de son ikisi kırk sekiz. A, D ise bire sekiz, on sekizdir. B, C, D ikiye dört şeklinde yazılır. Yani on sekize yirmi dört. on iki ile kırk sekiz birbirine bölündüğü için E B O B burada küçük olan, normalde en büyük ortak bölendir. İkisini birbirine bölündüğü için en büyük ortak böleni on iki olur. Hatta yapalım bakın, on ikiye kırk sekiz. ikiye böldük altıya yirmi dörttür. ikiye böldük üçe on ikidir. E üçe böldük bire ne gelir arkadaşlarım? dört gelir. Dolayısıyla e, çarptığımız zaman da bakın on iki. Başka böleni yoktur. on sekize yirmi dördün ekoku. on sekize yirmi dört. Direkt ikiye böldüm. dokuza on ikidir. ikiye böldüm altıya dokuzdur. ikiye böldüm üçe dokuzdur. üçe böldüm bir üç. üçe böldüm bir. Çarptığım zaman da yetmiş iki elde ederim. O zaman on ikinin de yetmiş ikiye oranı sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü altı cevabını bulurum.